Elem ye'tikum rusulun minkum. Size rasuller gelmedi mi? Yekussûne aleykum âyâti rabbikum. Size Rabbinizin ayetlerini kıssa eden ve yunzirunakum liqâ'a yevmikum hâzâ. Ve şu gününüzden ötürü sizi uyaran rasuller gelmedi mi? Çünkü gelmediyse eğer yazık olacak. Bunlar uyarılmamışken, bu akıbetleri kendilerine bildirilmemişken, ihtar edilmemişken, gelecekle ilgili Allah Azze ve Celle'nin onlara yapacağı şeyler, hangi yol tutarlarsa nasıl muamele edeceği, diğer yol tutarlarsa nasıl onlara azap edeceği yahut mükafatta bulunacağına dair. Mübeşşirine ve munzirine, müjde veren, uyaran elçiler, bunlar gelmedi mi diye akıbetlerine muttali oldukları, akıbetlerini, o perişan hallerini gördükleri melekler bile bunları soracak. Allah Azze ve Celle ardı ardına ümmetler cehenneme sokuldukça سَأَلَهُمْ خَزَنَتُهَا, onların bekçileri sordu. Elem ye'tikum nezir. Sizi uyaranlar gelmedi mi? Allah Azze ve Celle de Kur'an'da sıklıkla illaki gönderdik, kesinlikle gönderdik. وَاِنْ مِنْ اُمَّةٍ اِلَّا خَلَا ف۪يهَا نَذ۪يرٌ. Hiçbir ümmet yok, istisnasız demek olur. İlla ki biz nezirimizi, uyarıcımızı gönderdik. Bu ayette de Allah Azze ve Celle tallahi buyuruyor. Bu bize o akibetin, Allah Azze ve Celle'nin bu yemininin kat'iyeti, bu dünya hayatında bunu istisnasız yapışı, burada en küçük bir şüpheye yer bırakmayışı, uyarının kesinlikle, ikazın kesinlikle, akıbetin kesinlikle bildirilmiş olmasındaki vurgu, öte tarafta akıbetin nasıl perişan olduğuyla birebir ilişki içerisindedir. Yani biz hepsini uyardık buyuruyor Allah Azze ve Celle. Dolayısıyla وَلَا يَظْلِمُ رَبُّكَ أَحَدًا, Rabbin hiç kimseye zulmetmez. Bunlar kendi istekleriyle, kendi geleceklerini, kendi iradeleriyle seçtiler. Üstelik Rabbin onları uyarmasına rağmen ikaz etme, üstelik Allah Azze ve Celle'nin uyarıları sadece elçi göndermekle sınırlı da değildir. Onun hayatında hayatı ona dar edecek, düşüp kalkmasını sağlayacak, tokatlayacak musibetleri ona gönderip düşünmesine zoraki fırsat açacak kadar baskın bir uyarı Cenab-ı Hak tarafından, ta ki ona hiçbir hüccet kalmasın.
Ne buyuruyor Allah Azze ve Celle? وَلَنُذِيقَنَّهُمْ مِنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. Biz küçük küçük azapları bile onlara tattırırız. O büyük azap gelmezden önce. لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. Döneler diye, dönsünler diye, böylelikle onlar kendilerine gelsinler, dönsünler diye ilahi rahmet dünya hayatında azap şeklinde bile tecelli edebilir. Küçük küçük ama cebretmeye asla gelmez. Yani kulunu cennete gidecek süreçte Allah Azze ve Celle cebretmez. Bu sınavın kendisine aykırı. Kimin kendi akıbetini nasıl, ne şekilde şekillendirmek istediği test dediğimiz şeye aykırı. İnna hedeynâhu sebîle imma şâkiran ve imma kafûra. Allah Azze ve Celle yolu gösterdi. İster şükredenlerden olur, ister yok sayanlardan olur. Şükredenlerden olması Cenab-ı Hakk'ı memnun eder. Allah Azze ve Celle küfründen kulun razı olmaz. وَلَا يَرْضَى لِعِبَادِهِ الْكُفْرِ. Kullarının küfründen memnun olmaz Allah Azze ve Celle. وَاِنْ تَشْكُرُوا يَرْضَهُ لَكُمْ. Ancak şükrederlerse Allah Azze ve Celle bundan memnun olur. Dolayısıyla o memnun olduğu seçeneğe Cenab-ı Hak kullarını daha fazla teşvik etmiş, davet etmiş, yeri gelmiş zorlamış ama asla cebretmemiştir. Cebrederse dediğimiz gibi o zaman اِنَّا جَعَلْنَا مَا عَلَى الْأَرْضِ زِينَةً لَهَا لِنَبْلُوَهُمْ, sınayalım diye. O zaman sınamanın esprisi ortadan kalkar. اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ. Hayatı da, ölümü de, yedi kat semayı da, yeri de gökleri de sınamak için yarattı.